Metehan'ın tahta çıkış süreci. Metehan ya da diğer ismiyle Batur, Tuğman'ın oğlu olarak dünyaya geldi. Tuğman ise, Asya Hun Devleti'nin kurucusu ve o günkü lideriydi. Tuğman Çin'e karşı sürekli akınlar düzenlemekteydi. Bu akınlar başarılı olmasına rağmen, İmparator Qin Shi Huang, komutanı Meng Tian'ın komutasına verdiği askeri birlik, Hunlar Ordos bölgesinde şölen tertiplemişken ani bir baskınla Hunları büyük bir mağlubiyete uğratmıştır. Bu mağlubiyetten sonra Hunlar Ordos gibi iyi bir otlağını kaybetmiş, dolayısıyla da bu, ekonomilerini kötü bir şekilde etkilemişti. Ayrıca Asya Hun Devleti'nin batısında Yü, Eçiler, doğusunda Tungullar ve kuzeyi diyebileceğimiz bir mevkide de Tinklingler varlığını sürdürmekteydi. Böyle bir durum sürüp gitmekteyken, Asya Hunları ile Yü, Eçiler arasında bir dostluk antlaşması imzalanmıştır. Bu antlaşmanın devamlılığına ve bağlılığına kanıt olarak da Tuğman, büyük oğlu Mete'yi Yü, Eçilere rehin olarak vermiştir. Mete'nin rehin olarak verilmesinde üvey annesinin, babasını kışkırtması ve tahtında Mete'nin gözü olduğunu söylemesi önemli bir faktördür. Her hükümdar eşi gibi Mete'nin üvey annesi de kendi oğlunu tahta çıkarmak istiyordu. Mete, Yü, Eçilere esir olarak verildikten altı yıl sonra Tuğman hiç beklenmedik bir şekilde Yü, Eçiler üzerine saldırıya geçti. Bu şekilde Mete'yi adeta ölüme itmişti. Tuğman'ın saldırısını haber alan Mete, Yü, Eçiler onu öldüremeden hükümdarın en iyi atlarından birini alarak hızlıca kaçmış ve Hun ülkesine geri dönmüştü. Tuğman oğlunun bu cesareti ve azmini takdir ederek Mete'nin emrine on bin kişilik bir askeri birlik vermiştir. Mete de bu sırada ıslıklı oku keşfetmişti. Mete ona verilen orduyu eğitmeye başlamış, o nereye ıslıklı oku atarsa, çerilerinin de koşulsuz şartsız okunu o yöne atmasını istemişti. İlk önce en sevdiği atına, ardından da eşine ok atmıştı. Tereddütte kalıp okunu atmayanları derhal öldürttü. Sonra da babası Tuğman'ın atına ok attı. Bu sefer hiçbir çeri tereddüt etmeyerek okunu atınca, Mete ihtilalin zamanının geldiğini anlamıştı. Bunun üzerine Mete babasını ava davet ederek okçularının maharetini göstermek bahanesiyle av bölgesine getirdi. Ardından da ıslıklı oku yayından salınca da, Tuğman binlerce okun içinde can vermiştir.